ABS fren mesafesini kısaltır mı? ABS fren mesafesini kısaltmaz. ABS aslında aracı yolda tutmak için kullanılan bir sistem. Frene bastığınızda aracın özellikle virajlarda kontrolü kaybetmeden hem fren hem de direksiyon hareketlerinizi aynı anda yola aktarmanızı sağlayan bir sistem. Bu nasıl yapılıyor? Basit haliyle şöyle çalışıyor. Balatayı ABS'siz araçlarda balatayı frene tam bastığınızda bir anda kilitliyor. Kilitlediğinde araç merkez kaç kuvvetinin etkisiyle öne doğru gidiyor. Direksiyonu ne tarafa çevirirseniz çevirin yine de gittiği tarafa doğru araç gitmeye, kızaklamaya başlıyor. Ama ABS'de şöyle bir olay var. ABS'de milisaniyelik hareketlerle siz hissetmeden balatayı sıkıp bırakıyor sistem. Defalarca sıkıp bırakıyor. Böylece sizin direksiyon hareketinizi de frenle beraber yola aktarmış oluyor. O freni yaparken aynı zamanda bıraktığı anlarda teker döndüğü için o tutunma sayesinde direksiyonun etkisini yola veriyor. Siz hem fren yapmış oluyorsunuz hem de direksiyon hakimiyetini kaybetmemiş oluyorsunuz. Olabildiğince tabii ki hızınıza bağlı olarak böyle.